Açıklanacak olan müjdeyle ilgili önden zaten bir takım tahminlerde bulunulmuştu. Dün basın toplantımızda mevzuyla ilgili beklentilerimizi söylemiştik. Açıklanan rezervin daha altında bir rezerv açıklandı. Biliyorsunuz Reuters yabancı basında çıkan 800 milyar metreküpten oluşmuş bir beklenti vardı. 320 milyar metreküp gibi açıklandı. Piyasalar buna tepki verdi. Şunun baştan peşinen ifadesini söyleyelim. 1 metreküp bile bulunsa memleketimiz için bulunmuş, emek edilmiş, alın teri dökülmüş her şey kıymetlidir. Dolayısıyla enerjide dışa bağımlılığımızı azaltacak, üretimimizde rekabet imkanlarımızı kuvvetlendirecek, cari açığımızın kapanmasına katkı sağlayacak, bu teşebbüs içerisinde emek edilmiş her şeye teşekkür etmek bizim milletimiz adına da, partimiz adına da, devletimiz adına da borcumuzdur. Dolayısıyla bakanlığımızın çalışanlarına, teknik ekibe, bu süreç boyunca emekleri olan herkese bütün kalbimizle teşekkür ediyoruz. Oluşan zenginliği, oluşturulan zenginliği tabii ki siyaset kendi başarısı, gayreti, alın teri olarak millete sunar. Millet de buna teşekkür eder. Siyasetin, siyasetçilerin, devlet idarecilerinin zenginlik oluşturmak, zenginlik toplamak da görevleridir. Siyasetçilerin itibarı oluşturdukları bu zenginliği, kazandıkları bu zenginliği, topladıkları bu zenginliği adil dağıtabilmeyi başarmalarında yatar. Dolayısıyla bugün bu sevinçli haberin üstünde gölge yapmak istemeyiz. Ama biz muhalefet partisiyiz. Bu mevzuda daha önce kulaklarımıza çalınmış nice müjdeli haberlerin arkasından hesapsızlığın hicranı düştü hissemize. Sadece ihtiyaten söylüyoruz. Oluşan, bulunan bu rezervle ilgili oluşan, oluşturulacak olan kazançların adaletle dağıtılmasını temin etmek lazımdır. Bir devlet, bir devlet yönetimi toplarken, bulurken, gayret ederken göstermiş olduğu zenginliği dağıtırken de muhafaza etmek zorundadır. Bu da sadece bu mevzu değil, bütün mevzularda devletin yönetim merkezinde liyakatin olmasıyla alakalıdır. Devlet yönetiminde ciddiyet, bulunan zenginliklerin paylaştırılmasında adalet, bütün bu süreçleri organize ederken de devlet terbiyesi gereklidir. Herkesin konuştuğuna, söylediğine, bu coşkuyu paylaşırken murad edilenden daha fazlasının anlaşılmasına sebep olacak cümleler kurmamaya özen göstermesi lazımdır. Enerji Bakanlığımız başta bu mevzuda üzerine düşen her şeyi layıkıyla yapan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yarınlar adına milletin bu kadar zor günlerinde bir nebze olsun rahatlığına sebep olacak böyle güzel bir habere katkısı olan herkese bütün kalbimizle teşekkür ediyoruz. Süreçle ilgili teknik değerlendirmeler zannediyorum ilerleyen günlerde yapılacaktır. İşte sondaj maliyetlerinden tutunuz da tespit kuyularının açılmasına, Bu bulunan rezervin ne kadarının çıkarılıp hayatımıza ne kadar zamanda kolaylık olarak dönüşebileceğine dair değerlendirmeleri uzmanlar ilerleyen günlerde yapacaklardır. Biz İYİ Parti olarak bu süreci hassasiyetle, dikkatle takip edeceğiz. Bütün bu süreç içerisinde emeği geçenlere tekrardan teşekkürü bütün kalbimizle kamuoyunun önünde tekrar arz ediyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sorusu olan varsa sorularınızı alacağım.